Yüzme eğitim basamaklamasında çocuklara nasılsa yetişkinlere de aynı şekilde yüzme öğretmeliyiz. Fakat burada bazı ufak tefek ayrılıklar söz konusu olabilir. Bunlardan birincisi, yetişkinlere yüzme öğretmek çocuklara nazaran daha farklılıklar arz etmektedir. Çünkü yetişkinlerin artan kas yapısı, yoğunlukları değiştiğinden dolayı ve esneklikleri kaybolduğundan dolayı yüzme öğretmek birazcık daha zorlaşabilir. Onun haricinde daha evvelinde yaşadıkları panik, stres durumları da yüzme öğretilmesi açısından bazı sorunlarla bizi karşı karşıya bırakabilir. Ancak tüm bunlara rağmen kişi özgüvenini, sabrını ve otokontrolünü sağlayaraktan yüzmeyi kolayca öğrenebilir. Bunun için yapılması gereken şeyler yine aynı şekilde nefes çalışmaları, doğru kol ve doğru bacak koordinasyonu sağlayaraktan yüzmeyi etkin bir şekilde öğretmekle gerçekleşir.